Merhabalar. Elinizdeki standart 3'e 3'lük bir bulmaca olan Rubik küpü 26 minik küpten oluşuyor ve 6 yüzü var. Her yüzde aynı renkte olan 9 küçük kare bulunuyor. <laughs> Vay canına! Şahsen ben tek bir yüzle bile çok zorlanıyorum. Peki bu gizemli yapının içinde ne olduğunu biliyor musunuz? Ayrıca bu şey nasıl çalışıyor? Seyretmeye devam edin. Bir Rubik küpü alın ve en üstteki yüzü hareket ettirerek tüm küpün düzenini değiştirin. Bunu yaptıktan sonra kenar parçalardan birini parmaklarınızla dikkatli bir şekilde çekebilirsiniz. Daha da ileri giderek birkaç parçayı daha çıkarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradaki yapı toplamda her yön için bir tane olacak şekilde 6 merkez parçayı tutuyor. Bu parçalar dönebiliyor. Ancak yerlerine sabit olduklarından hiçbiri pozisyonunu değiştiremiyor. Bu da standart renklerde olan orijinal bir Rubik küpünde kırmızı orta parçanın daima turuncunun karşısında, sarı parçanın beyazın karşısında, mavi parçanınsa yeşilin karşısında olduğu anlamına geliyor. Kenar parçaların her birinin iki rengi var. Küpün tamamında bu şekilde 12 parça bulunuyor ve her yüzünde bir çarpı işareti oluşturuyorlar. Bir de 8 adet köşe parçası var. Bu parçaların hepsinin 3 rengi var. Kenarlar ve köşeler bir yere sabitlenmiyor. Merkez parçaların etrafında dönebilmelerini sağlayan şey de zaten bu. Söktüğünüz parçalardan birini elinize alın ve çevirin. İç kısmında ek bir parça olduğunu göreceksiniz. Kenarlar ve köşeler birbirlerini yerlerinde tutuyor ve Rubik küpü şeklini bu sayede koruyor. Her bir parçanın merkezdeki küpe ve çevresindeki parçalara tutunmasını sağlayan bir iç ucu var. Bu uçlarsa diğer parçaların arka kısımlarının meydana getirdiği yuvarlak hatta oturabilecek bir şekle sahip. İşte küplerin hareketi içeriden bakıldığında böyle gözüküyor. Şimdi sıra en heyecanlı kısım olan Rubik küpünü çözmeye geldi. Teşekkürler küp, artık üstünü giyebilirsin. Görünüşe göre muayenemiz bitti. İlk olarak yapmanız gereken şey Rubik küpü dilini öğrenmek. Bu dil hem basittir hem de mantıksaldır. <laughs> Of, keşke bugüne kadarki hayatımda öyle olsaydı. Tüm hamleler 90 derecelik küp dönüşlerini simgeleyen harflerle isimlendirilmiştir. Y yukarı, A aşağı, S sol, R sağ, Ö ön, B arka. Bir de isteğe bağlı olarak kullanılabilen F fırlat ve K kır var. Olur da canınıza tak ederse diye. <laughs> Elbette şaka yapıyorum. Harfin yanında gördüğünüz bir kesme işaretinin anlamı o katmanın saat yönünün tersine 90 derece dönmesi gerektiğini gösterir. Kesme işareti yoksa o katman saat yönünde 90 derece döndürülmelidir. Harfin yanındaki sayı kaç kez döndürmeniz gerektiğini gösterir. İşte temel algoritmayla başlıyoruz. Sağ elinizle R, Y, R üssü, Y üssü. Bir kez daha R, Y, R üssü, Y üssü. Şimdi de sol elinizle tam tersini yapacaksınız. S üssü, Y üssü, S, Y. Tekrar edelim. S üssü, Y üssü, S, Y.
Ancak bunları ilk denemenizde başarmak istiyorsanız alıştırma yapsanız iyi olur. Er ya da geç hamleleri neredeyse otomatik olarak yapmaya başlayacaksınız. Bunun faydasını daha sonra göreceksiniz. Bu arada bu hareketleri 6 kere tekrarlarsanız küpün şekli en başında olduğu hale gelecektir. Bulmacayı çözmek için 7 aşamadan geçmeniz gerekiyor. Beyaz çapraz, beyaz köşeler, orta katman, sarı çapraz, sarı kenarlar, sarı köşeler ve son aşama. Hadi bakalım, başlıyoruz. 1 numara. Beyaz çapraz. Buradaki görev beyaz bir çarpı işareti oluşturmak ve kenarlarını her iki yüzdeki merkez parçayla aynı renk yapmak. Başlangıç olarak papatyayı andıran bir diziyi bir araya getirmeniz lazım. Bunu yapmak oldukça kolay ve özel bir algoritma gerektirmiyor. Sonra papatyanın olduğu en üst katmanı döndürün. Amacınız en üstteki kenarın size bakan karosunu merkezde bulunan parçanın rengiyle eşleştirmek. Daha sonra da bu katmanı 180 derece döndürün. Aynı şeyi geri kalan beyaz parçalar için de yapın. İşte bu şekilde en altta beyaz bir çarpı işareti elde ediyorsunuz. 2 numara. Beyaz köşe. Bu aşamada küpün alt köşelerini doğru yere yerleştirmeniz gerekiyor. Böylece küpün beyaz yüzünü çözmüş olacaksınız. Hazır mısınız? Sağ elinizle şu R, Y, R üssü, Y üssü algoritmasını kullanmanız gerekiyor. Diğer yüzlerin merkeziyle aynı renkte bir köşe bulmak için küpün sadece en üst katmanını döndürün. Sonra köşe doğru yere gelene kadar algoritmayı kullanın. Diğer köşeler için de aynı hareketi yapın. 3 numara. Orta katman. Bu aşamada orta katmanın geri kalanına odaklanmalısınız. Göreviniz kenar parçaların merkezdekilerle aynı renkte olmasını sağlamak. İlk durumda üstünde çalıştığınız katman hedef pozisyonun solunda bulunuyor. Önce onu doğru renkle eşleştirmelisiniz. Bakın bunu nasıl yapacaksınız. En üst kısmı sola döndürün. Sağ elle algoritmayı uygulayın. Sonra küpü sola döndürün ve algoritmayı bu kez sol elle uygulayın. İkinci durumda üstünde çalışmanız gereken katman, hedef pozisyonun en üst kısmının sağında olacak. Burada en üst katmanı sağa döndürün. Algoritmayı sol elle uygulayın. Sonra küpü sağa döndürün ve sağ elle algoritmayı uygulayın. Aynı şeyi tüm yüzlerde tekrarlayın. İşte bu kadar. Şimdi sıra sarı çaprazda. Sarı çarpı işareti için sadece tek bir algoritmaya ihtiyacınız olacak. Yani ön yüzü saat yönünde, sağ yüzü saat yönünde, üstteki yüzü saat yönünde, sağ yüzü saat yönünün tersine, üstteki yüzü saat yönünün tersine ve ön yüzü saat yönünde döndürmeniz gerekiyor. <laughs> Anladınız mı? İlk seferinde işe yaramazsa başarana kadar denemeye devam edin.
5. Sarı kenarlar. Şu anda küpün en üstünde sarı bir çarpı işareti olmalı. O yüzden şimdi de sarı kenarları son pozisyonlarına getirmelisiniz ki küpün yan kısımlarındaki merkez parçalarla renkleri eşleşsin. Ön ve sol yüzdeki sarı kenar parçalarını değiştirmek için şu algoritmayı kullanabilirsiniz. R, Y, R üssü, Y, R, 2 kere Y, R üssü. Bu algoritmayı birden çok kez kullanmanız gerekebilir. Fakat dört rengi hizalayabildiyseniz tebrikler. Artık bu aşamayı geçebilirsiniz. 6. Sarı köşeler. Bu aşamada göreviniz komşu merkez parçaların sahip olduğu renkteki köşeleri doğru yerlere koymak. Onları sadece yerlerine oynatmanız gerekiyor. Durun, küpü henüz tamamen çözmüyoruz. Önce doğru yerde olan köşeyi bulun. Bu durumda doğru bir şekilde döndürülmüş oluyor. Ama önemli olan şey o değil. Y, R, Y üssü, S üssü, Y, R üssü, Y üssü, S. İhtiyacınız olan sonucu elde edene kadar yapmaya devam edin. Hah, nihayet son aşamaya geldik. Artık bitiş çizgisindesiniz. Geriye kalan tek şey köşeleri çözmek. Küpün sarı yüzünün size bakması gerek. O yüzden ilk önce sağ üst köşeyi halletmek zorundasınız. Hadi tüm köşeleri birer birer çözelim. Bu sırada küpü döndürmeyin ve her şeyi adım adım yapın. Birçok kişi bu aşamada hata yapıyor ve tekrar en baştan başlamak zorunda kalıyor. O yüzden fazlasıyla özenli davranın. İhtiyacınız olan sonucu elde edene kadar Y, R üssü, Y üssü, R algoritmasını 2 veya 4 kez uygulayın. Birini bitirince bir sonraki çözülmemiş olan sarı parçaya geçin. En üst katmanı döndürerek bu parçanın tekrar sağ üst köşeye gelmesini sağlayın. Sonra aynı algoritmayı tekrarlayın. Y, R üssü, Y üssü, R. Bu algoritmaları yaparken küpün tamamını ya da alttaki iki katmanı sakın döndürmeyin. Son olarak da ön yüzü döndürün ve küpün tüm renklerini eşleştirin. İşte bitirdiniz. Nasıl ama? Kolaydı, öyle değil mi? Hey, küpü lütfen bana fırlatmayın.